Şimdi bu konuda ciddi açıklamalar yaptık. Diğer bir soruyu da e, Serkan'a soralım.
Yani demin
Merhaba, bin dokuz yüz doksan iki yılında yapımı biten binada müteahhit ile yüzde elli kat karşılığı anlaşmıştık. on daire, iki dükkan yapıldı. Kat irtifaklı tapumuz var. Alınan kararla bina yeniden yapılacak, müteahhitin sattığı daireleri alanlar on birde bir hakkımız var diyorlar. Bizim arsadan şerefiye verdiğimiz iki yüz elli metrekaremiz ve bodrum katta biri bizim biri müteahhitin bağımsız bölümler var. Tapuda zemin diye geçiyor ama tapumuz yok. Bu durumda hakkımız kayboluyor mu? Tam ne anladık? Ona göre cevaplayalım. Benim anladığım herhalde bir ortak alanı sormak istiyor, değil mi?
Şimdi eğer evet, evet yani muhte, muhtemelen muhtemelen kat irtifakı kurulmamış, arsa payı özgülenmemiş bir fi,
Evet. Heh, boşta bir yer
bölüm var.
fiilen fiilen kullanılan, bildiğiniz gibi bir özellikle şeyler, teras katlar
var. Tamam. Ona göre cevaplayabilirsin. Evet.
Ortak alan var.
falan çok fazladır. Ee, şunu e, bak yeri gelmişken bu çok önemli ee, sevgili abiciğim, karşımıza çok çıkıyor. Vatandaşımız bu ruhsata aykırı kaçak dediğimiz bölümle ilgili imar barışına başvurmuş, imar barışından faydalanmış. Diyor ki şimdi ben binam kentsel dönüşüme girdiği zaman e, e, bunu kullanabilecek miyim? Buranın tapusunu alabilecek miyim? Hayır. Kentsel binanız kentsel dönüşüme girdiği an, riskli yapı olup yıkıldığı an artık o imar barışından kaynaklı haklarınızı kaybettiniz.
Bir de şu bilgiyi kısaca vereyim. Ee, yapı kullanım izin belgesi sizin üçüncü kişilerle aranızdaki husumetleri muhatap almaz. Yani sizin oradaki ortak kullanım alanını yapı kullanım izin belgesi almak suretiyle yapı pardon yapı
Yapı kayıt belgesi.
Yapı kayıt.
kayıt belgesi almak suretiyle kendi adınıza geçirme şansınız yok.
Dolayısıyla tapuda kayıtlı arsa payları ne ise o arsa paylarının üçte iki çoğunluğuyla karar alacaklar.
Eyvallah. Aynı parsel içinde bulunan iki bloklu kat irtifaklı iki binayız. Demin sen anlatmıştın bunu. Birinci binadan müteahhitin oturduğu binadan karot alınarak kentsel dönüşüme girdi ama ikinci binada karot alınmadı. Sadece kendisi bina yıkılıp yapılabilir mi? Demin Serkan dedi evet yapılabilir.
Sadece riskli olan binanın üçte iki çoğunluğuyla yeniden yapım kararı alınabilir.
Yapılabilir. Evet yapalım. Samsun'dan soru gelmiş, onun için Serkan'a soralım. Samsun'dan gelen soruyu. Arsa demiş iki yüz kırk metrekare, iki adet bina var dört artı dört, yüz kırk metrekare benim, dört kat binam var. Bitişik kolonları bir yan bina dört kat herkesin yirmi beş metrekare var. Bina altmış yıllık yığma tuğla, kentsel dönüşüm istemiyorlar. Çünkü benim yüz metrekare dairem var. Yıkılırsa yirmi beş metre toprağın olacak. Müteahhit yirmi beş kare daire vermez. Aslında soru şu, eski hakkımızdan daha azını alacağız, biz ne yapacağız diyor. Ne diyebilirsin kısaca?
Şimdi anladığım kadarıyla bir defa e, hemşerimize de selam söylemiş olalım. E, muhtemelen üzerindeki bina ruhsatsız. Yani kaçak bir yapı.
Kaçak, evet.
Şimdi evvela kanun diyor ki e, arsa sahibiyle bina sahibi farklı kişilerse burada riskli yapı tespiti isteme hakkı bina sahibinde.
Evet.
Tapu kaydında e, o kişi lehine bir şerh olması kaydıyla. Dolayısıyla öncelikle ona bakmak lazım.
Hı hı.
İki, e, tabii üzerindeki yapı ruhsatsız bir yapı da olsa İkamet etmeye yarayan bir bina ise kanunun ve yönetmeliğin aradığı şartlarda riskli yapı tespitine konu olacak bir bina ise riskli yapı başvurusu yapıldıktan sonra o binada yıkılacak. Burada bir arsa payı olmadığı için, bir kat irtifakı, kat mülkiyeti kurulmamış olduğu için arsadaki hisseye göre üçte iki çoğunlukla karar verecekler ne yapılacağına.
Kadıköy'de arsa payları yüzde doksan dokuz hatalı. Biz hakkaniyeti korumak adına binanın ana projesindeki metrajları alıyoruz ve eşit olarak küçültüyoruz.
Tabii.
Kadıköy aracı kurumda çalışıyorum. Sahada karşılaştığımız en önemli sorunu size yazıyorum demiş arsa payı ile ilgili. Ama bazı uyanık malikler ben metrajımı arsa payına göre istiyorum diyor. Uzlaşmadan diğer malikleri tehdit ediyor. Her ne kadar artık arsa payı düzeltim davası yürütmeyi durdurmuyor olsa da bu hususta net bir Yargıtay kararı da yok diyor. Ne diyorsun bununla ilgili?
Evet. Şimdi
Şimdi, şimdi o sorunun aslında vatandaşımızın e, sorduğu sorunun temelinde de e, şu var. Şimdi en çok şununla karşılaşıyoruz. Vatandaş diyor ki ben aslında kentsel dönüşümü istiyorum, binamın yenilenmesini istiyorum. Hatta yükleniciyi de kabul ediyorum, şartları da kabul ediyorum. Fakat üçte ikinin aldığı karar öyle bir karar ki benim haklarımı menfi yönde etkiliyor.
Tabii canım, o esas esprisi o, doğru söylüyorsun.
İşte örnek veriyorum, diyor ki üçte iki metrekare mevcut metrekarelere göre dağılım yapılmasını istiyor. Halbuki ben kanunda olması gerektiği gibi arsa payına göre dağılım yapılmasını istiyorum. Bununla ilgili yeri gelmişken bir not olarak söyleyeyim. İlk defa e, Anayasa Mahkemesi iki bin yirmi iki yılının Şubat ayında yaklaşık bir sene önce e, bir karar verdi. Bir e, hak ihlali kararı verdi. Mart ayında sanıyorum on Mart iki bin yirmi ikide de resmi gazetede bu karar yayınlandı. Evet. Orada çok fazla metrekareye veya arsa payına girmeden Anayasa Mahkemesi aslında dedi ki herkese eşitler arası eşitlik ilkesi gereğince, yani orada işte dükkan nitelikli, iş yeri nitelikli bağımsız bölümü olan vatandaşa konut verilmesi teklif edilmiş veya ikinci katta konutunu alıp zemin kata konması teklif edilmiş. Anayasa Mahkemesi kararında bunu bir hak ihlali olarak saydı. Ve hem hukuk mahkemesinin hem de bana göre enteresan şekilde idari yargının burada sözleşmenin içeriğine müdahale etmesi gerektiği yönünde evet. Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Ee, bununla ilgili de bugüne kadar ki bu hakkım ihlal edildi diyenlere yol gösterecek bence en somut karar bu.
Evet. Hayırlı akşamlar. Evim kentsel dönüşümde on dört daireyiz. Bir tek ben paramı peşin verdim. iki bin yirmi
ne parası veriyor? Kime para veriyor? Hayır, herhalde
herhalde müteahhite
Kat
ya şey
vermişler.
karşılığı değil, taahhüt
e,
He, yani.
işiyle yapılmış.
temina şey tamam emanet usulü yaptırıyorlar.
Eser, eser sözleşmesiyle.
iki bin yirmi bir Eylül'ünde Haziran iki bin yirmi ikide inşaata başladı. Şu anda peşin verdiğim halde benden tekrar para istiyor.
Bu sorun da çok değil mi? Maliyetler arttı diye
Tabii, tabii,
Evet.
enflasyon.
tabii. Yani.
De, e, uyarlama davası.
Uyarlama. Bu ya, evet.
Uyarlama.
Evet.
Müteahhitin böyle bir hakkı var mı?
Yok.
Yine de yeni sözleşme yapacak vatandaşlarımıza bir tavsiye olarak diyelim ki bu tip eser sözleşmelerine uyarlama yasağı koyun. Yani uyarlama kaydı yasağı koyun.
Hmm.
Müteahhit böyle bir talepte bulunamasın.
Ha, önemli. Yerimiz üç bin yedi yüz kırk metrekare. dokuz katlı yirmi yedi daireli bir bina. Burada nasıl proje yapılabilir? Valla onun için mimara gitmeniz lazım. Bizle bir ilgisi yok onun. Bir parselde iki ev var. Evlerden biri köşe başı, diğeri arada düşük değerde olan eve sahip olan kişi evleri yıktırmak istiyor. Köşe başındaki evin sahibinin mağdur olmaması için ne yapmalı? Evler satılırken fiyatlarında yarı yarıya fark var. O da yine arsa payı da değil mi? Uzun uzaya anlattık. Geri alırsınız YouTube'dan anlatırsınız.
Arsa payı programına dönüştü program.
O eğer ikiz ikiz yapı diyor fakat orada e, genel olarak idare mahkemesinde yapılan tespitlerde şeye bakıyor. Binalar arasında dilatasyon dediğimiz temelleri ayrıysa o iki binanın riskli yapı tespitinin ayrı ayrı yapılması lazım.
Hmm. Evet, Yasal Zemin programında Flash Haber T V ekranlarında sizlerle birlikteyiz. Programımızın üçüncü bölümündeyiz. Çok fazla soru geldi. Biz de uzun zamandır bir araya gelmiyorduk. Biraz sohbetle karışık konuları da ele aldık. Ee, artık önümüz haftaki çarşamba programında nasipse artık daha böyle bir sistematik de gidebiliriz. Şimdi heybemizdeki taşları biraz fazla döktük ama bu son bölümde çok soru geldiği için e, değerli meslektaşlarıma da hızlı hızlı bunları soracağım. Kısa cevaplar alacağız. Bakalım son elli dakikamızda, elli beş dakikamızda ne kadar fazla soruyu cevaplandırabiliriz göreceğiz. Ama arsa payı ile ilgili çok fazla konuşup soru cevapladığımız için arsa payı sorularını direkt geçeceğim. Ee, lütfen YouTube kaydını geri alıp o kısmı izleyin. Bir de her hafta bir aksilik olmazsa programımızı yine e, bu ekip olarak yapacağız. Öyle bir kendi aramızda da mutabakata vardık. Eğer kendilerinin bir ekstra durumu, kişisel, hayati veya mesleki bir e, programı olmazsa yine bu dört arkadaşımız beraber olacağız. Artı bir kişiyi daha her programda e, uzmanı davet etmek istiyoruz. Bir şey mi söyleyeceksin abi?
Sayın moderatörüm, bir şey söyleyeceğim.
Buyur abi.
Eğer devam edersek haftaya şöyle bir taahhütte bulunayım. Fiziksel somut çizimlerle arsa payı nedir, nasıl verilir anlatacağım.
Aa, şey buraya taht, tahta, tahta olarak yapabilir miyiz?
Yani somut, matematiksel. Yok, o kadar değil.
Nasıl olacak?
Yok, öyle hocalık şeklinde değil. Ya şu bildiğin A dört kağıda çizeceğim, anlatacağım.
Nasıl yapacağım?
Arsa payı nasıl verilir?
Hayır, ekrana yansıtabileceğiz mi yani?
Ya ben sunu hazırlayacağım.
Ha tamam, tamam.
PowerPoint hazırlayacağım. So yani arsa payı sorularını yüzde seksen keseceğiz.
Arsa payını hesaplayacağız. Tamam, evet. İnşallah. O zaman
Başka alana kaydıracağız.
Bence arsa payı konusu çok netleşti.
evet, tamam.
Deprem konusu var, tazminatlar var.
Dep ama de, bir şey söyleyeyim mi?
Bu çok e, güncel konular var.
Bak şu anda çok fazla soru var. Abi deprem bölgesinden doğru dürüst hiç e, E, soru yok. Bütün hep
Nasıl adamlar,
Tele, televizyon izlenmiyor mu acaba?
İstanbul'dan, hep İstanbul'dan. Evet. Ya muhtemelen imkanlar orada sınırlı olduğu için
Yani çadırda falan
arkadaşlar nasıl olsun insanlar doğal ihtiyaçlarını
insanlarda, değil mi? Nasıl
elektrik
karşılamıyor.
karşılamıyor?
sorunu.
Televizyon mu izleyecekler?
Televizyonu bulacak.
Yapmayın.
Şimdi hep İstanbul'dan sorular.
E, normal. Her şeyin kaynağı burası.
Evet, o zaman hızlı hızlı e, bir alttan bir üstten gideceğim arkadaşlar. Yani e, çünkü eski sorular var, yeni sorular var. E, haksızlık olmasın diye bir alttan soralım, bir de üstten soralım. Şimdi bir hanımefendi sormuş. Arsa payını zaten cebe geçtik. Baba evi bin dokuz yüz yetmiş ikide aldı. Ben o zaman yirmi yaşındayım. Daha sonra arsa payının yanlış olduğunu fark ettim.
Bak buyur işte yani.
Anlattık. Öncelikle bilgilendirici program. Teşekkür ediyoruz. Müteahhit firma ile kat karşılığı anlaşarak akşamı verdim. İstanbul ilinde. Fakat müteahhit firma çeşitli bahaneler öne sürerek iskanı çıkaramadı. Ayrıca binamızın altında su bulunmaktadır. Bu binaya zarar vermek. Onu bilemeyiz. Ama iskan çıkartmayan müteahhitte ne olur?
Bu tabii ki sözleşme hükümleri saklı olmak kaydıyla iskanı alamamış olması da bir sözleşmenin feshi sebebidir. Sözleşmenin feshini veya zararının tazminini isteyebilecektir malik.
Eğer sözleşmede ayrı bir hüküm yoksa iskan almak müteahhitin yükümlülüğüdür.
Tabii.
Evet.
E, bin dokuz yüz yetmiş sekiz bina yılında bina on daire sokak tarafında, yirmi daire cadde tarafında ayrı ayrı girişler, ancak binalar tek temel üzerinde yapılmış. Hmm. Demin sen söylemiştin ya.
Çift girişli daire.
Tek çatı üzerinde, üzerlerinde tek çatı var. Kentsel dönüşümü nasıl olur? beş katlı yapı yeni imar planlarında üç kat imar veriliyor. Eskişehir'den Güray Bozkaya.
Tek temel üzerinde yapılmışsa iki girişli de olsa bina tek bir bina gibi değerlendirilecek. Dolayısıyla tek bir riskli yapı tespiti yapılacak ve binadaki bütün maliklerin üçte iki çoğunluğuyla karar alınacak.
Eyvallah.
Zaman aşımızı.
Serkan Bey'e sormak istiyorum demiş. Uygulama yönetmeninde elektrik, su, doğalgaz kesilmesi için hak sahiplerinin görüşü alınacak diyor. Burada bahsi geçen hak sahibi kimdir?
Şimdi e, uygulama yönetmeliğinde de maalesef e, altı bin üç yüz altı sayılı kanun dördüncü maddesinde de bu ifade var.
Serpil Oya. Evet.
Yani demin anlattık ya Üstad'la, riskli yapı oldunuz kesinleşti, artık belediye tebligatları yapıyor, altmış gün ve otuz gün içerisinde boşaltın diyor. O sürelerde boşaltmazsan elektriği, suyu, doğalgazı keserim diyor. Fakat hak sahiplerinin görüşü alınarak diye bir ifade var. Çok hatalı bir ifade, kanundan çıkartılması gereken bir ifade.
Evet, evet, evet.
Mali adam zaten çıkmamakla tehdit ediyor anlaşanları. Sen diyorsun ki onun hak sahibinin görüşü alınarak çıkartılır. Allah'tan uygulamada belediyeler buna takılmadan ve hak sahiplerinin, maliklerin görüşünü almadan elektrik, su, doğalgaz gibi enerjileri kesilmesi için ilgili kurumlara yazı yazıyorlar.
Geldi. Kooperatif tapumu almamaktayım. Tapuyu verecek kişinin kısıtlı mahkemeden bedelsiz verilecektir diye vasisi karar çıkarmasına hemen tapu kabul etmemektedir. Bir yıldır hak sahibi olmamıza rağmen tapuzumu, tapumuzu alamıyoruz. Vasilerin Tapularda nasıl işlem yapabilirler? Eski bir tapu müdürü olarak önce size sorayım isterseniz.
Şimdiki bu soru biraz karışık da şöyle, o kooperatif ferdileşme meselesi de var işin içerisinde.
Yani onun dışında soracak olursak
Onun dışında eğer vesayet altına alınmış bir kişinin kararıyla bu iş olacaksa vasinin işlem yapması, izin alması, hem denetim makamı hem evet.
artı mahkemeden de izin alması lazım. Asliye hukuk ve sulh hukuktan izin alması lazım diyoruz.
Evet.
Yani bir kişinin vasi tayin edilmesi vasinin bir evi satma yetkisi olduğunu göstermez.
Vesayet tüzüğü diye bir tüzük var.
Evet.
Orada zaten detaylar var.
İyi akşamlar Mehmet Kartal. Benim evim hacizli, kentsel dönüşüme girer mi? Serkan.
Girer. E, kanun ve yönetmelik açıkça hacizlerin, şerhlerin kentsel dönüşüme girmekte, e, müteahhite pay devri yapılmasında engel olmayacağını söylüyor. Burada tek önemli olan mahkeme tarafından verilmiş üçüncü kişilere devrin önlenmesine dair bir ihtiyati tedbir kararı yoksa bunun dışındaki e, hacizler, şerhler, ipotekler uygulamalara engel değil diyebiliriz genel olarak.
Müteahhitle sözleşme yaptık. Kentten, kentsel dönüşüme girdik. Evimiz yıkıldı. iki bin yirmi üç oldu. Adam başlamadı. Nasıl feshetmemiz gerekiyor?
İki yol var, anlattık onu.
Üçte iki çoğunlukla da.
Evet, idari yol.
İdare,
Mahkeme.
İki yol var. Bir tanesi mahkemeye başvurarak ya da üçte iki çoğunlukla fesih kararı alıp bakanlığa başvurarak idari yolla fesih e, hakkını kullanabilirler.
mahkemeden
Sözleşmelerin tamamı imzalandıktan itibaren altı ay içinde müteahhit işe hiç başlamamışsa, e, özür dilerim bir sene içerisinde işe hiç başlamamışsa ya da başlayıp altı ay süreyle durdurmuşsa idari yolla fesih imkanı vatandaşlarımız için çok çok daha kısa bir süreçtir.
Bir.
Evet. Çok yararlı program demiş. Teşekkür ederiz. Abi Turgay Bey'in ne kadar fanatiği var ya. Sınıf arkadaşı göndermiş. Necdet İnçeli.
Ha, evet. Ne göndermiş?
İyi akşamlar demiş. İstanbul için dönüşüm için formülü şu formül uygulanamaz mı demiş. Mahalle bazında ada ada ele alınarak ama her mahallede aynı anda inşaat yapılarak. O da ilginç.
Çok zor. Bir dakika devam edebilir miyiz? Ne diyor? Bir söz devam.
Abi gidince siliniyor. Bir cümle demişti.
Peki.
Fazla da yani hepsine neredeyse okuduk.
Tamam.
<laughs> altmış üç sıfır altı kanunun on beşinci madde sekizinci fıkra Ç bendini değerli yorumcu arkadaşlar okuyup bizleri aydınlatırsa sevinirim.
Bu yönetmeliğin on beş sekiz fıkrası olsa.
Evet, çünkü orada o kadar madde yok zaten altmış üç sıfır altıda.
Evet.
Yönetmeliği yani satış usulüyle ilgili.
Ee, ya vallahi
Hı.
Ka- karar alma ve satış.
süper soru. Bari soruyorsun, maddeyi de oraya gönderseydin de okuyup yorumlasaydık. Şimdi buraya girip tekrar okuyacağız, şeye geri döneceğiz.
Dur okuyorum.
O
Bakayım
on beş ve on beş A
zaman Üstad bu e, kıymetli izleyicimiz için bunu okuma görevini ve yorumlama görevini sana
on beş sekiz.
on yedi dedi.
veriyorum Üstad.
on yedi.
on beşinci madde sekiz.
on beş.
Başka özel bir isteğiniz varsa onu da yazın. Başka yorumlamamızı istediniz. Kahramanmaraş'tan aramaktayım. Benim üç bloklu sitede iki blok ağır hasardan dolayı yıkılmakta. Yıkılan binanın birinde tapusu üzerime iki dairem vardı. Hakkım akıbetli olur. Tapun varsa hakkına hiçbir şey olmaz. Hiç canını sıkma.
Bu on beş sekiz okuyayım mı?
Ok abi.
on beş sekiz yönetmeliğin on beş sekizi iki bin on altı yılında efendim
Ç, Ç. Ç bendi.
Ç.
tamam. Ç bendi riskli olarak tespit edilen yapıların bulunduğu alanın risksiz olan veya riskli yapı tespiti yapılmamış olan yapıların bulunduğu alandan ifrazı mümkün ise ifraz, taksim, terk, ihdas ve tapuya tescil işlemleri resen yapılır veya yaptırılır. Çok açık bir
Bu
Çok basit aslında.
hüküm.
deminki soru sordular ya, herhalde ona istinaden hani e, onu şey yapmış.
Ha ha, o, o ne? Yani bakanlık bu konuda resen ifraz yapılmasını önerdiğinde zaten muvaffakat falan alınmadan yapılabilir.
Buyur abi.
Bu, bu riskli alanın içerisinde kalan mesela bir yapı var ve vatandaş bununla ilgili tespit yaptırmış. Binasının risksiz olduğunu tespit ettirmiş. Ka, e, kanunun es, ilk hali, yani kanundaki e, haliyle diyordu ki bu yapılar da riskli alan uygulamasına dahil olmak zorundadır diyordu. Anayasa Mahkemesi bu hükmü iptal etti. Daha sonra bakanlık iki bin on altı yılında torba yasaya bir madde koyarak cümleyi biraz makyajlayarak yine aynı hükmü getirdi. Anayasa Mahkemesi bu hükmü de iptal etti. Dolayısıyla bu fıkra diyor ki sizin riskli alanda e, risksiz bir binanız varsa o binanın projeye dahil olmamasını isteyebilirsiniz.
Maraş'tan, Maraşlıyım. Yıllardır Ankara'da yaşıyorum. Dulkadiroğlu ilçesi Divanlı mahallesinde iki katlı evimiz vardı. Burada yeniden yerleşim olacak mı? Ya bu tip sorular zeminde, yani yerelde öğrenirseniz daha iyi olur. Biz bir bilgi sahibi değiliz. Ben iki yıl önce ev aldım ama müteahhit ile arsa sahibi olmak üzere iki kişinin imzası var. Sözleşmede anahtar teslim yazıyor ama müteahhit iki yıldır ne iskan aldı ne tapuya teslim etti. Sözleşmede iki bin yirmi bir Haziran sonu itibariyle bütün işlerin bitmesi gerekiyor. Dün ama iki yıldır hiçbir işlem yapmadı. Ne dersiniz? Buyurun.
Bu galiba müteahhitten satın alan üçüncü kişi değil mi? Yani ön ödemeli konut satış sözleşmesiyle sözleşmesini feshedip zararının tazminini isteyebilir.
Evet, evet. Yani yükümlülüklerini yerine getirmemiş müteahhit. Evet. Merhabalar. Büro ruhsatlı villamın kullanım amacım ikamet amaçlı elektriğini ticareten olarak değil, mesken olarak kullanabilir miyim? Veya yapmam, ne yapmam gerek? Belediyeye gitmeniz gerek.
Cins tahsili yapması gerekiyor mümkünse eğer.
Evet. Bunu e, vasfını değiştirerek bunu yapabilirsiniz. Merhaba, apartmanda bina güçlendirme nasıl yapılır?
Şimdi bu güçlendirme bana da kendi özel telefonumdan da çok soru geliyor bununla ilgili. Bir yeri gelmişken değinelim. Şimdi güçlendirmeyi daha çok vatandaşlarımız niye tercih ediyorlar? Az önce değindik. Örnek veriyorum, bina yapılmış dört veya beş katlı ve imarı yine aynı. Hatta azalmış.
İşte onu anlatmıştım biraz evvel.
Yani dolayısıyla kat karşılığı, arsa payı karşılığı yenilenmesi mümkün değil. Dolayısıyla vatandaş ya binasını yıktırıp para ödeyerek eser sözleşmesiyle yaptıracak ya da güçlendirme yoluna gidecek. Nasıl yapılacağını soruyorsa vatandaşımız ya dö-, e, malik sayısının, burada arsa payı yok, malik sayısının beşte dört çoğunluğuyla karar alınacak ya da maliklerden bir tanesi mahkemeye başvurup güçlendirme e, kararını mahkemenin vermesini sağlayacak.
Evet.
İçerisinde.
Merhabalar demiş. Sorum şu olacaktı. Geçmişte komşuluk ilişkilerinden doğan husumetten dolayı iki bölü üç haksız kararlar alıyorsa bu durumda ne yapabilirim?
Değerli mimar arkadaşım. Anayasa Mahkemesi kararından bahsetti.
Ne, ne
Bakın bu, bu
Yargıtay'ın
diyebilirsin abi?
Kanun
bir kararı var.
evet, evet bu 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 işin bu işin temelinde bu işin temelinde bakın bu sözleşmeyi imzalayın veya imzalamayın.
değişmediği sürece iki bölü üç ne derse o. Bir şey yapamaz.
E, Medeni Kanun'un ikinci maddesi e, hakkın kötüye kullanılması veya Borçlar Kanunu'nun yirmi sekizinci maddesi aşırı yararlanma, yine Medeni Kanun'un altı yüz doksan üçüncü maddesi uyarınca her zaman hakimin sözleşmeye müdahalesini isteyebilirsiniz. Zaten az önce bahsettiğim Anayasa Mahkemesi kararı da hakimin bu tip durumlarda sözleşmeye müdahale etmesini öngörüyor. Dolayısıyla bunlara dayanarak Asliye Hukuk Mahkemesi'nde dava açabilirsiniz.
Eyvallah. Ee, riskli alandır bir müteahhitle on üç sene önce sözleşme yaptık. Fakat müteahhit hala kazma dahi vurmadı. Yükümlülüklerini yerine getirmedi. Bu müteahhitten nasıl kurtuluruz demiş.
Şimdi on üç sene önce e, altı bin üç yüz altı sayılı kanun kapsamında yapmış olamazlar.
Yasa yürürlükte değildi.
Çünkü kanun e, iki bin on iki yılının Mayıs ayında yürürlüğe girdi.
Normal şeydir tabii.
E, belki e, senede bir e, yanılsama vardır. E, eğer e, riskli e, alan kapsamında sözleşme yapmışlarsa az önce anlattığımız gibi burada ya mahkemeye başvurarak sözleşmenin feshini isteyecekler ya da üçte iki çoğunlukla karar alarak idari yoldan fesih, bakanlığa başvurarak çok daha çabuk şekilde sözleşmelerini feshedebilirler.
Son iki soru. Serkan, arsa payı düzeltim davası açtım. Bu arada bina kentsel dönüşüm sebebiyle ya da karot vesaire aldırıp yıkılırsa ne olur? Davayı sonradan geri çekebilir miyim?
Davayı e, tabii ki davayı her zaman geri çekebilirsiniz ama zaten bina yıkıldıktan sonra eğer e, sözleşme imzalamak zorunda kaldıysanız, arsa payı düzeltilmesi davasında bir ihtiyati tedbir kararı verilmediyse süreç devam edecektir. O sürecin sonunda arsa, arsa payı düzeltilmesi davanız devam eder. Kazanırsanız e, ileride tazminata dönüştürebilirsiniz davanızı. Ama dediğim gibi arsa payı düzeltilmesi davalarında zaten ihtiyati tedbir kararı artık verilmiyor.
Evet değerli izleyiciler, uzun bir süreden sonra tekrar ekranlara döndüğümüz Flash Haber stüdyolarında Yasal Zemin programıyla karşınıza geldik.